Yarıştayız kanalından herkese iyi akşamlar. 8 koşulu Finger Lakes yarış programını yorumlamak üzere yine karşınızdayım. İlk koşu her zaman olduğu gibi saat 8'de başlayacak ve 8 koşulu yarış programını sizler için yorumlayacağım. Yayına geçmeden önce her zamanki talep ve ricamızı dile getirmekte fayda görüyorum. Kanala abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu yayını da bir beğeni atalım ve çevremizde at yarışıyla ilgisi olan arkadaşlarınıza da yayını paylaşırsanız izlenme sayımızın artmasına vesile olursunuz. Soru, görüş, öneri ve her türlü düşüncenizde yorumlar kısmından bizlere iletirseniz yayın esnasında bunlara da yer vereceğim. Böylece hatırlatmamızı da yapmış olduk. Programa geçiş yapacağım. Fakat şu an bülten paylaşımı yaptığım ekranda bir kopma var. O yüzden kısa bir süre isteyeceğim tekrar paylaşım yapmak için. Şu an çünkü bağlantıda bir kopma yaşıyor. Tekrardan bir bağlantı kurmaya çalışayım. Müsaadenizle. Evet, şu an bağlantıda bir kopma var. Bir saniyenizi rica edeceğim. Olmazsa yönetmenimden rica edeceğim bültenin ekrana yansıtılması konusunda yardımcı olursa. Evet, en iyisi öyle yapalım. Çünkü şu an bir bağlantı sorunu var. Bülten paylaşımını yönetmenimden rica ediyorum. Bu kısa gecikme için de sizlerden evet, şu an geliyor. Sizlerin vaktini alıyoruz. Kusura bakmayın. Yönetmenim bülten hazırsa ekrana verelim ve böylece programa geçiş yapmış olalım. Hazır mı bülten acaba? Evet, şu an hazırlanıyor. Program hakkında şöyle bir genel bir bilgilendirme yapalım. Ondan sonra programı yorumlamaya başlayacağız. 8 koşu var dediğimiz gibi. Bunların ilk ikisi maiden mücadeleler. Baktığımızda toplamda 3 ve son ayakta olmak üzere 8 koşunun 4'ü maiden koşulardan oluşuyor.
Dün özelinde yorum yapacak olursak da 3 tane banko önerim vardı. Cazip olan bankomuz kazandı fakat diğer maiden koşularda önerdiğim bankolardan bir tanesi son ayaktaki Saratoga Banker çok sert tempolarda kaçınca son metrelerde artık direnemedi ve ikincilikte kaldı. Diğer bankomuzda ilk kez koşan rakibi çok hazır bir isim çıkınca çıktığı gibi bitirdi ve böylece kazanan isim olamadı. O yüzden dün başarı elde edemedik ama bugün umarım şans bizimle olur ve başarılı bir tahmin sizlere sunmuş oluruz. Bülten ne durumda acaba? Evet, şu an bültenle alakalı sıkıntımız devam ediyor. Tamam, şu an bülten ekrana geldi. Bu kısa gecikmeden dolayı sizlerden özür diliyoruz. Ve hemen hızlıca programa başlayalım. Günün birinci koşusu 1200 metre mesafeli kum pist mücadele maiden koşu. Burada ben ekonomik kuponlar için 3 isim önereceğim. Bunlardan ilki 6 numaralı Real Elif. Real Elif'in son ikincilik performansı artık beklentiyi karşılayacak düzeydeydi. Öndeki rakibini yakalasa da atlayamadı ama kendisinden beklenen yarışı nihayet sergiledi. Çünkü 250 bin dolara alınan bir isimdi bu. Fakat bir türlü beklenen performansı sahaya yansıtamıyordu. Bugün uygun bir gruba gelmiş durumda. 1, 3, 4, 5 numaralı atlar ön tarafta konumlanacak ve Real Elif ön grup beklemesi yaparak bu rakiplerini mağlup etmeye yakın görünüyor. Rakiphanesinde öncelikle 4 numaralı X-Mission diyeceğim. X-Mission'de son koşusundaki dördüncülüğü kesinlikle tatminkardı. Ön tarafta giden bir isim. Çok sert tempolara çıkabiliyor. Bugün bence grup uygun. Kağıt üzerinde stili rakipler yok değil ama ben daha baskın karakteriyle 4 numaralı X-Mission'ın liderliği alması halinde bir beyaz bayrak aynı yarışı yapacağını düşünüyorum. İkinci sıradan yazalım. Sonrasında 7 numaralı Stormy's Dreaming diyeceğim. Stormy's Dreaming'de son koşusunda uygun bir gruba gelince önlere hamle yaptı. O da liderliği aldı. Fakat son metrelerde direnç gösteremedi. Üçüncülükte yer buldu. Bugün bu safkan için de grup uygun. Stormy's Dreaming. Ön tarafta kendisini izleyeceğiz ve birincilik mücadelesinin adını duyuracaktır. 6-4-7 ekonomik kuponlara bence yeterli olur. Fakat yerimiz varsa burada 2 numaralı Frenchman James ilk startına çıkacak. Binini 1.02.40, 37.30 600'lük sprinti de var. Yani gerek 1000 metrelik kişi gerek 600 kişi tatminkar. Sonrasında da son olarak 5 numaralı Chicago Charlie. Son iki yarışı kötü açıkçası onu söyleyeyim. Ama iki yarış önce buradaki rakiplerinden Real Ilivi, yani buranın favorisini geride bıraktı. Onu da belirteyim. Son iki koşusundaki kötü performansından kurtulup bugün Biraz daha performansı ilerletmesi gerekiyor açıkçası. Sağlam kuponlarda yerini alsın derim. 6-4-7 eko kuponlara yeterli. 2-5 geniş kuponlarda yerini almalı diyorum. Ve birinci koşuyu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci koşuyla kaldığımız yerden devam edelim. İkinci koşunun bilgileri şu an ekrana geldi. 1100 metre mesafeli maiden mücadele izleyeceğiz. Burada ben 3 ismi rakiplerinden daha ön planda tutuyorum. Bunlardan ilki 3 numaralı High Yield Hank olacak. Yarış hayatına ilk startına çıkıyor bu isim. Baktığımızda 600'lük ve 800'lük çalışmaları gayet iyi. Yani iyi bir süreçten geçmiş hazırlık anlamında. Anneden de koşan 4 kardeşinin tamamı yarış kazanmış isimler. Hatta bir tane Stakes galibi bile var. Yani gerek orijin gerek hazırlık açısından buranın en iyi ismi 3 numaralı High Yield Hank olacak. O yüzden ilk sıradan yazalım. Sonrasında rakip 1 numaralı God's Angel diyeceğim. God's Angel da üst üste yapmış olduğu 1000 metrelik galoplarıyla çok sıkı bir hazırlık sürecinden geçmiş ve tatminkar dereceleri de var. Bence bu hazırlıklarını sahaya yansıtırsa mutlaka birincilik mücadelesinde adını duyuracaktır. Sonrasında ekonomik kupona önereceğim son isim 2 numaralı Hoti Moroni olacak. Hoti Moroni de yarış hayatının ilk startında 3. olurken serilik gösterdi. Ön tarafa hamlesini de yaptı fakat düzlükte mücadeleden kopup üçüncülükte yer buldu. Bence tatminkar bir yarış çıkardı. Onun da çalışmalarına baktığımızda 1000'ini 1.02.20, 636.30'luk işleri var. İyi bir hazırlık yapmış. En azından koşu tecrübesi olduğundan, önlerde giden bir isim olduğundan bence mutlaka ekonomik ve normal ölçü kuponlarda yer alsın. 3-1-2 mutlaka yazalım. Fakat yerimiz varsa geniş kupon yapanlar ilk defa koşan isimlerden 848.30'luk galobu bulunan 5 numaralı Sundays Currents ilk yarışında buradaki rakiplerinden 2 numaralı Hoti Moroni ile koşup varlık gösteremese de yapmış olduğu son iki çalışmasında binini 1.02.40, 848.40 gibi iyi çalışmalar yaparak gelişim gösterdiğini bence sahaya yansıtan 6 numaralı The Blue Wave bugün çok farklı bir yarış yapabilir. Son olarak da yine ilk kez koşan fena olmayan hazırlıklarıyla 4 numaralı King Royal buranın sigortası olur. Ve ikinci koşuda bu şekilde tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldik. İkinci altılı ganyanın da başlangıç ayağındayız. Hemen ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağındaki görüşlerimi sizlere aktarayım. Burada Açıkçası ben risk almayı uygun görmedim. Öyle söyleyeyim. Çünkü yani sürekli birbirini geçebilecek kapasitede ve genelde de zaten birlikte koşan isimler, gününde olanın kazandığı bir grup. Mesafenin de iyi isimleri var burada. Ben riske girmeden burayı hepsi dedim. Fakat sıralama vermek gerekiyor. Bunlardan ilki favori olarak 1 numaralı Metis Express olacak. Bir önceki yarışında bariyer dibinden güzel ataklar sergileyip buradaki rakiplerinden 5 numaralı Brock Mine in Off'u geride bırakmıştı. Sonra mesafeyi uzattı. 1700 metrede start aldı. Tatminkar bir dördüncülük elde etti. Bugün bence ön grup arkasında iyi bir yer tutup 1 numaralı Metis Express bir önceki yarışında yaptığı gibi son metrelerde yarışı çalıp kazanabilir. Mutlaka ilk sıradan yazalım. Rakip olarak da 5 numaralı Brock Mine in Off diyeceğim. Süratli bir isim. Son yarışında bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmıştı. Bugün de bilinen sert temposuyla çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. O yüzden ikinci sıradan yazmak gerekiyor. Bu ikiliyi bir adım önde görüyorum. Fakat 6, 4, 2, 3 bu 4 atı da yazarak ben 3. koşuda risk almadan tüm atlara şans vermeyi uygun görüyorum sevgili arkadaşlar. Geldik günün 4. koşusuna. 4. koşu bilgileri ekranda. Bu arada arada bir hatırlatma yapayım. Şu an bülten paylaşımı yapmam gereken bilgisayarda oluşan bağlantı sorunu nedeniyle zaten bülteni ben ekrana veremiyorum. Teşekkür ederim, yönetmen arkadaşımız yardımcı oluyor. Bu nedenle YouTube yorumlarını da şu an göremiyorum. Çünkü bilgisayarda şu an bağlantı yok. O yüzden yorumlar kısmında da bugünlük mesajlarınıza yer veremeyeceğim. Bu konuda da anlayışınız için teşekkür ediyorum. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra günün dördüncü koşusunda yolumuza devam ediyoruz. Dördüncü koşuda baktığımızda 1100 metre mesafeli kum pist mücadele. Bu koşunun özelliğine baktığımızda buradaki atlar hepsi bugüne kadar iki kez yarış kazanmış isimler. Yani ikiden fazla yarış kazanan isim yok ve hepsinin iki birinciliği var. Ben bu koşuda banko tercihimi 1 numaralı The Deliver Boys'dan yana kullandım ve sizlere banko olarak önereceğim. Şimdi koşu gidişatına baktığımızda sürekli ön tarafta konumlanan, bazen liderlik isteyen, bazen viraj üstü pres yapan isimlerin çokluğunu görüyoruz. Yani bunlar 2, 3, 5, 6, özellikle bu 4 isim yani sürekli önlerde izlediğimiz isimler ve beraber koşmaya da fazlasıyla alışkın isimler. Fakat bu gruba yeni gelen, sınıf düşerek yeni gelen 1 numaralı The Deliver Boys bence bu rakiplerinden bir tık daha iyisi.
Ve özellikle önüne alacağı bu isimlerin arkasında sabırlı bir ön grup beklemesi yaparak bence düzlükte ağırlığını koyup burada kazanan isim olmaya fazlasıyla yakın. Çünkü bir numara The Deliver Boys'u burada tek atmayacaksak açıkçası kendi adıma burada gelmeyecek at yok. Çünkü koşu ya bir numara tek ya da hepsi şeklinde ve ben bu nedenle gruba yeni gelen, sınıf düşüşü yaşayarak uygun gruba gelen ve gidişat avantajı da bulunan bir numaralı The Deliver Boys'u banko yazmaya karar verdim. Sizlere de her iki altılı ganyanın ortak bağlantı ayağında banko olarak öneriyorum sevgili arkadaşlar. Ve 5. koşuya geldik. 5. koşunun bilgileri yönetmen arkadaşım sağ olsun ekrana getirecek. Baktığımızda 1100 metre mesafeli kum pistte gerçekleşecek olan maiden bir koşu. Şimdi bu koşuda benim ekonomik kuponlara önereceğim bir bankom var. Bu da 6 numaralı Cada Dia Mayor olacak. Cada Dia Mayor daha iyi gruplarda, yani hipodromlarda boy göstermiş bir isim. Son yarışları Saratoga'daydı ve çim pistte koştuğu son yarışları kesinlikle tatminkar. Zaten kariyerin başına kum pistte yarışlar sergiledi. Bence tatminkar yarışlardı. En azından bu gruba yetecek düzeyde performansları var. Şimdi baktığımızda koşu gidişatında da özellikle 5 numaralı Disco Dancer çok süratli bir isim. Evet, direnci yok ama mutlaka yani varını yoğunu ortaya koyup liderliği istiyor. Keza kendisine eşlik edecek olan iki tane daha süratli isim var. Bunlar da 2 numaralı Awaiting Trail ve 3 numaralı Night Mishio. Ya biz bu 3 atı yarışın başında mutlaka önlerde izleyeceğiz. Yani çok sert bir tempo bekliyorum bu koşuda. Bu doğrultuda 6 numaralı Cada Dia Mayor'un ben düzlükte koşu ağırlığını koyup bu uygun grupta, fazlasıyla uygun grupta start alacağı için kazanmaya yakın görüyor ve ekonomik kuponlara bank olarak öneriyorum. Fakat burayı tek atmayacaksak rakip olarak önereceğim sadece bir isim olacak size. O da 4 numaralı Jason Jet olacak. Oldukça cazip bir konumda start alacak bugün. 134 gündür start almıyor ve yarış hayatının ilk iki koşusunda açıkçası pek bir varlık gösteremedi. Fakat bu ara sonrası yapmış olduğu galoplarında sanki atın mevcut sorunu giderilmiş gibi görünüyor. Çünkü 848.40'lık iki tane üst üste galobu var. Hazır önde bu kadar sert bir tempo olacakken bence bu at dinçlikle bu grupta yapmış olduğu iyi galopunu sahaya yansıtıp iyi bir yarış çıkarabilir ve çok ciddi bir sürprize de imza atabilir. Ben 6 numaralı Cada Dia Mayor'a rakip olarak o yüzden 4 numaralı Jason Jet'i sizlere öneriyorum. Hatta ikili bahis de 6-4 şeklinde alabilirsiniz. Cazip bir ikili olabilir.
Ve böylece birinci altılı ganyanın kapanış ayağı olan 6. koşuya geldik. 6. koşu 1200 metre mesafede tabii ki kum pistte tüm koşuların olduğu gibi satış koşusunu izleyeceğiz. Bu koşuda 5 numaralı Connect the Brooks start almayacak ve 8 atın mücadelesini izleyeceğiz. Şimdi bu koşuya baktığımızda buradaki atlar yarış hayatları boyunca sadece bir kez kazanan isimler. Yani bu da koşunun zorluk derecesini bence gösteriyor. Yani zor kazanan atlar bir araya gelmiş. Kariyerleri boyunca birden fazla yarış kazanamamış atların mücadelesini izleyeceğiz. Ve bu doğrultuda ben burada da risk almadan tüm atlara şans verilmesini öneriyorum. Çünkü koşu gidişatı açısından da yani ön tarafta 3 ile 8 numaralı atları izleyeceğiz. Peşine 9 ve 6 numaralı atların takıldığı, yani koşunun belirli bir seviyede yüksek tempoda olacağı bir koşu senaryosu da var. Ben risk almanızı önermiyorum. Onu özellikle belirteyim. Fakat yine de favori olarak 2 numaralı Braving öneriyorum. Braving 127 gün ara sonrası start alacak. Bence sınıf düşerek geldi. Bu grupta dinçlikle iyi bir yarış çıkaracaktır. Sonlarda güçlü ataklar sergileyip bu uygun grupta kazanan isim olabilir. İlk sıradan yazalım. Sonrasında 9 numaralı Barn Robber diyeceğim. Barn Robber'da ara sonrası görmüş olduğu 3 koşudan bir birincilik bir de ikincilik çıkardı. Bir tabela dışı olduğu koşu var ama totalde iyi bir dönüş yaptı. Bugün de ön grup beklemesi yaparak, yani en azından öndeki tempoya rahatlıkla ayak uydurabilen bir isim olduğunda mutlaka ikinci sıradan yazalım. Sonrasında dediğim gibi sıralama olarak vereceğim. Çünkü dediğim gibi zor bir koşu, zor kazanan atlar var. Risk almadan burayı bence tüm kuponlarda hepsi yapalım. Sıralamam 2, 9, 1, 8, 4, 3, 7, 6 şeklinde. Burada ayrımsız bir şekilde hepsi diyerek bence rahat bir koşu izleyelim derim. Ve böylece birinci altılı ganyanı tamamlamış olduk. Kaldı geriye iki koşu, yani ikinci altılı ganyanın son iki ayağına geldik. Yedinci koşudayız. Yedinci koşu 1200 metre mesafede toplam 8 atın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da sizlere bir banko önerim olacak. Yani yine ekonomik kuponlara bir banko önerim de burada olacak. Bu isim 1 numaralı Cadillac Joe. Cadillac Joe yarış hayatının ilk koşusunda düzlükte yeteri kadar direnç gösteremeyip sallanarak 5. olmuş. O gün de önlere hamle yapmıştı. Seri bir safkan.
Bekleneni veremedi. Fakat akabinde katılmış olduğu koşuda kapalı gözlük ilavesi alınca bambaşka bir kimliğe büründü. Öyle sert bir tempoda kaçıp çok iyi bir dereceyle rakiplerini adeta dağıtarak uzak farkla koşuyu birinci olarak tamamlarken Cadillac Joe bu performansı dikkatleri üzerine çekti. Tabii o gün pist suluydu. Fakat ben pistten ziyade kapalı gözlük aksesuarının kesinlikle safkanın performansı ileriye taşıdığını gözlemledim. Bugün evet kağıt üzerinde ön tarafa hamle yapabilecek 8 numaralı Billy at the Gate, 2 numaralı Saratoga Warrior. Yani bunlar da ön gruba yakın gidiyor. Sweet Bank olsun. Fakat 1 numara Cadillac Joe'nun son yarışındaki o tempolarını aklıma, yani gözümün önüne getirince kulvar avantajı da varken bence burada bugün hiçbir rakibine aldırış etmeden son yarışında yaptığı gibi arka grubu dağıtarak kazanmaya çalışacağını ve bunu da başaracağını düşünüyorum. O yüzden ekonomik kuponlara 1 numaralı Cadillac Joe'yu banko olarak öneriyorum. Rakip yazmaya gelirsek bence Cadillac Joe eksik koşarsa burada gelmeyecek at yok gibi arkadaşlar. O yüzden ya Cadillac Joe'yu küçük kuponlar tek atacak, fakat tek atmıyorsak da sıralama dahilinde vereceğim atları bence ayrımsız bir şekilde mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle rakip 5 numaralı Grey Haired Gas olacak. Son yarışında buradaki rakiplerinden 2 numaralı Saratoga Warrior ve 8 numaralı Billy at the Gate'in arkasında 4. oldu. Geçildi fakat son metrelerde rakiplerinden daha diri bir şekilde atak sergileyip fotoyu da onlardan daha diri geçti. Bunu özellikle belirteyim. Bugün yine son metrelerde ciddi ataklarla belirecektir. Çünkü Grey Haired Gas bu koşu gidişatına olur da önde tempo çok yükselirse bence şansını artıracak ve çok cazip AGF konumuyla mutlaka ikinci sıradan yazmamız gereken isimdir. Sonrasında 2 numaralı Saratoga Warrior ve 8 numaralı Billy at the Gate ikilisini mutlaka yazalım. Onlar da az önce gibi 5 numaralı Safkan'la beraber koşup koşunun üçüncülüğünü ve ikinciliğini alan isimler. O yüzden 2-8 de sonrasında yazılmalı. Daha sonrasında 7, 4, 6, 3 bu sıralamayı bence takip etmemiz gerekiyor. Ama 1 numara ekonomi kuponlara banko, 5 numara öncelikli rakip, sonrasında 2-8 bu dörtlüden sonra da yazmamız gereken isimler 7, 4, 6, 3 şeklinde günün 7. koşusu bu şekilde bence yazarsak bence kayıpsız bir geçiş yaparız diye düşünmekteyim. Ve böylece günün kapanış koşusu yani 8. koşuya da geldik. İkinci altılı ganyanın son ayağı bu koşu olacak.
Koşu bilgileri birazdan ekrana gelecek. Evet, şu an ekranda baktığımızda Maiden dişilere ait mücadele 1100 metre mesafede gerçekleşecek. 5 numaralı Chaos and Karma start almıyor. Şimdi bu koşuda sizlere çok cazip bir safkan önereceğim favori hanesinde. Bu isim 8 numaralı Only La Das olacak. Şimdi koşunun öncelikle gidişatına baktığımızda burada ön tarafta giden isimler kimler? 1 numaralı Classivist, 2 numaralı Sweet Carol James, 3 numaralı Craves Into Win, 7 numaralı Yearning. Yani bu atlar ön tarafta gitmeyi seven isimler arkadaşlar. Bu koşu gidişatında tabii ki ön tarafı yakın takip edip sprint atabilen atlar bir tık daha şanslı olabiliyor. Ben 8 numaralı Only La Das'ın bu doğrultuda şansını yüksek görüyorum ve son koşusuna da özellikle değinmek istiyorum. Son koşusunda 6. oldu evet, ama o gün start çıkışında tökezledi. Ve bu tökezlemesinden kaynaklı deparlanamayınca da grubun 5 boy gerisinde buldu kendini. Buna rağmen düzlükte bariyer dibinden grubu yakalayıp tabela mücadelesi verdiği anlarda bu sefer de bariyer dibinde kapanınca jokeyi ata enseye çöküp yani var olan tüm şansını da orada yitirmiş oldu. Hem start çıkışında yaşadığı bu talihsizlik, hem düzlükte bariyer dibinde yaşadığı kapanma sonucu 6. olan Only La Das'ın bu elde ettiği 6.lık performansı kesinlikle görmezden gelmeliyiz. Çünkü o gün daha iyi noktalarda kesinlikle yarışı bitirdi. Bunu özellikle vurguluyorum ve bugün benzer talihsizlikler yaşamazsa çok cazip AGF konumuyla buranın bombasını patlatır. Aman dikkat, ilk sıradan yazalım. Rakip olarak 4 numaralı Unvoke diyeceğim. Unvoke da son iki yarışında ikinci oldu. Ön grup beklemesi yapıp düzlükteki ataklarıyla netice elde etmeye çalışan bir isim. Bence meydandan çıkma vakti yaklaştı. Bugün de dediğim gibi az önce saydığım ön tarafta gidecek atların arkasına yerini alıp özledi birinciliğe ulaşabilir. İkinci sıradan yazalım. Sonrasında 1 numaralı Classy West. Classy West de yarış hayatının ilk startında serilik gösterdi. Ön tarafa hamle yaptı fakat düzlükte direnç gösteremedi. Fakat bugün bir Lasix takviyesi var. Lasix takviyesiyle performansını ilerletebilir. İç kulvar avantajıyla stili rakiplere rağmen öne düşerse bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Ve son olarak önereceğim isim de 7 numaralı Yearning. Yearning son koşusunda önde sert tempoda kaçıp başarı elde edemedi. Bugünkü rakiplerinden 4 numaralı Anvok'un arkasında 3. oldu ama Anvok çok net bir şekilde rakibini geride bırakmıştı. Fakat Yearning'in bir önceki yarışında ön grup beklemesi yaparak ikinci oldu. Koşu performansı aklıma geldiğinde bugün ben benzer bir taktikle sahada olacağını düşünüyorum. Yani liderlik hamlesi yapmayıp ön grup beklemesi yaparak bir önceki başarılı ikinciliğini tekrar edebilirse bence burada mutlaka şansı olacaktır.
Bu doğrultuda burayı toplamda 4 atla geçmenizi öneriyorum. 8, 4, 1, 7 ama 8 numaralı Safkan'a özellikle aman dikkat diyorum. Bütçemizi de zorlamadan mutlaka bu safkana da biraz bahis oynamanızı da tavsiye ederim. Ve 8 koşulu <clears throat> yarış programını bu şekilde tamamladık. Teknik bir aksaklık oldu. Ara ara böyle aksaklıklar oluyor internetle alakalı. Sağ olsun yönetmen arkadaşımız hemen müdahale etti ve yayının selameti açısından yardımcı oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyamadım. Varsa yorum gönderen herkese teşekkür ediyorum. Anlayışınıza da sığınıyorum. 8 koşulu programı böylece tamamlamış olduk. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Haftaya pazartesi ve salı yine karşınızda olacağım. Görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar ve bol şanslar.